Cankurtaran file olarak şu Göbekli Tepe Parkı hemen yanı, kanalın dibi. Parka gelip şu montajımızı buradan bakıp inceleyebilir merak eden. Güvenlik filesi montajımız. Şöyle baştan sona kusursuz. Şöyle şuradan işimiz bitti mi çengellerin ağzını da çekişliyoruz, ağzını kapatıyoruz. Asla aralardan, kenardan çocuk çıkamaz Allah'ın izniyle. Şu kamerada çengel arası çok gibi gözüküyor ama normalde yani şöyle diyeyim bak. Bir el kadar yok. Geniş çekim yapıyorum diye şöyle bir, bir el kadar var yok yani. yirmi beş santim, yirmi yirmi beş santim. Evet, iletişim sıfır beş kırk altı sekiz yüz seksen iki sıfır üç yetmiş altı. Cankurtaran file herkese hayırlı işler diler.